Ben onun babası olmasam da o benim oğlum. Ben ona da sana da bir şey olmasına izin vermem.
Anne, Cihan amcama baba diyebilir miyim?
Uzak Şehir dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Cihan Deniz'i kurtardıktan sonra Aliye ile aralarında daha güçlü bir bağ oluşacak, fakat Ecmel'in gerçekleri öğrenmesi çok uzun sürmeyecektir. Gerçeklerin ortaya çıkması ile birlikte Sadakat'in ve Cihan'ın korktukları ne yazık ki başlarına gelecek. Ecmel Deniz'e yani torununu geri alabilmek için bütün yollara başvuracak, Cihan ve Şahin bir kez daha karşı karşıya gelecekler. Diğer yandan Fikret'in hastalığı Alya'nın ona karşı yumuşamasına neden olacaktır. Fikret ise Mine'nin söylediklerinden sonra ölmeden önce Alya'yı Cihan'dan ayırmaya çalışacak. Bizleri bekleyen yepyeni bir gelişme daha olacaktır. Mine'nin hamilelik şüphesi Cihan'la tekrar bir araya gelmesi için ve Sadakat'in kalbini kazanmak, torun sevincini yaşatmak için büyük bir fırsat olacaktır. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Uzak Şehir dizimize destek olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.